Merhaba arkadaşlar, MTV kanalına hoş geldiniz. Her hafta spor toto analizleri ve tahmin kuponlarıyla karşınızdayım. Hedefimiz güzel tahminler yaparak maksimum kazanç sağlamak. Sizlerden ricam videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenmeyi ve değerli fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Videolarımızı izleyenlerin %80'i kanalımıza abone değiller, bizlere destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde videolarımızı beğenip, kanalımıza abone olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, uzatmadan Spor Toto 29. Hafta tahminleriyle başlayalım. Listedeki ilk maçımız Eyüpspor ile Beşiktaş arasında oynanacaktır. Eyüpspor kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 3 galibiyet ve 2 beraberlik ile ayrıldı. Beşiktaş deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 2 beraberlik, 2 galibiyet ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Eyüpspor'un evinde oynanan son bir karşılaşmada, bir maç Beşiktaş'ın galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Eyüpspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 1 beraberlik ile ayrıldı. Beşiktaş oynadığı son 5 karşılaşmadan, 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Bence bu maç berabere bitecektir. Ancak son haftalardaki Beşiktaş'ın yükselen performansı nedeniyle Beşiktaş galibiyeti de yazılmalıdır. Benim bu maç için tercihim 0-2 çifte şans. Listedeki ikinci maçımız Bodrumspor ile Hatayspor arasında oynanacaktır. Bodrumspor kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 2 beraberlik, 2 galibiyet ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Hatayspor deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 5 mağlubiyet ile ayrıldı. Bodrumspor'un evinde oynanan son bir karşılaşmada, bir maç Hatayspor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Bodrumspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 beraberlik, 2 galibiyet ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Hatayspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 beraberlik, 1 galibiyet ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Hatayspor Bodrum deplasmanında yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim 0-2 çifte şans. Listedeki üçüncü maçımız Sivasspor ile Konyaspor arasında oynanacaktır. Sivasspor kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 1 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 2 beraberlik ile ayrıldı. Konyaspor deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Sivasspor'un evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 3 maç Sivasspor'un galibiyeti ile ve 2 maç Konyaspor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Sivasspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 galibiyet ve 4 mağlubiyet ile ayrıldı.
Konyaspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 galibiyet ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Sivasspor kendi evinde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt 1. Listedeki 4. maçımız Antalyaspor ile Kasımpaşa arasında oynanacaktır. Antalyaspor kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 2 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 2 beraberlik ile ayrıldı. Kasımpaşa deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Antalyaspor'un evinde oynanan son 5 karşılaşmada 1 maç Antalyaspor'un galibiyeti ile, 1 maç Kasımpaşa'nın galibiyeti ile ve 3 maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Antalyaspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Kasımpaşa oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 mağlubiyet ve 3 galibiyet ile ayrıldı. Bu maç haftanın beraberlik maçıdır. Ancak bütçesi olanlar Kasımpaşa galibiyeti de yazabilirler. Benim bütçem olmadığından dolayı benim bu maç için tercihim 0. Listedeki 5. maçımız Samsunspor ile Rizespor arasında oynanacaktır. Samsunspor kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 1 mağlubiyet ve 4 galibiyet ile ayrıldı. Rizespor deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 1 galibiyet ve 4 mağlubiyet ile ayrıldı. Samsunspor'un evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 2 maç Samsunspor'un galibiyeti ile, 2 maç beraberlik ile ve 1 maç Rizespor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Samsunspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 beraberlik, 3 galibiyet ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Rizespor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 galibiyet ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Karadeniz derbisinde Samsunspor kendi seyircisi önünde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt 1. Listedeki 6. maçımız Kayserispor ile Göztepe arasında oynanacaktır. Kayserispor kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 2 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 1 beraberlik ile ayrıldı. Göztepe deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 2 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyet ile ayrıldı. Kayserispor'un evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 2 maç beraberlik ile ve 3 maç Kayserispor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Kayserispor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 beraberlik, 1 galibiyet ve 2 mağlubiyet ile ayrıldı. Göztepe oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 beraberlik, 2 galibiyet ve 2 mağlubiyet ile ayrıldı. Bence bu maç berabere bitmeyecektir. Benim bu maç için tercihim 1-2 çifte şans. Listedeki 7. maçımız Alanyaspor ile Demirspor arasında oynanacaktır. Alanyaspor kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 4 galibiyet ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Demirspor deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 1 galibiyet ve 4 mağlubiyet ile ayrıldı.
Alanyaspor'un evinde oynanan son 4 karşılaşmada, 2 maç beraberlik ile, 1 maç Demirspor'un galibiyeti ile ve 2 maç Alanyaspor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Alanyaspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 3 galibiyet ve 2 mağlubiyet ile ayrıldı. Demirspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 4 mağlubiyet ve 1 beraberlik ile ayrıldı. Alanyaspor kendi seyircisi önünde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt 1. Listedeki 8. maçımız Trabzonspor ile Gaziantep arasında oynanacaktır. Trabzonspor kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 5 galibiyet ile ayrıldı. Gaziantep deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 beraberlik ve 4 mağlubiyet ile ayrıldı. Trabzonspor'un evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 5 maç Trabzonspor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Trabzonspor oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Gaziantep oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 beraberlik, 1 galibiyet ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Trabzonspor taraftarı önünde hata yapmayacaktır. Bütçesi olanlar beraberlik ile sürpriz aramalıdır. Benim bu maç için tercihim 1-0 çifte şans. Listedeki 9. maçımız Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanacaktır. Galatasaray kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 3 galibiyet ve 2 beraberlik ile ayrıldı. Fenerbahçe deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 beraberlik ve 4 galibiyet ile ayrıldı. Galatasaray'ın evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 1 maç beraberlik ile, 2 maç Galatasaray'ın galibiyeti ile ve 2 maç Fenerbahçe'nin galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Galatasaray oynadığı son 5 karşılaşmadan, 4 galibiyet ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Fenerbahçe oynadığı son 5 karşılaşmadan, 5 galibiyet ile ayrıldı. Dünyanın en büyük derbisinde kazanan Fenerbahçe olacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt 2. Listedeki 10. maçımız Bayern Münih ile Frankfurt arasında oynanacaktır. Bayern Münih kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 5 galibiyet ile ayrıldı. Frankfurt deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 1 galibiyet, 2 beraberlik ve 2 mağlubiyet ile ayrıldı. Bayern Münih'in evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 3 maç Münih'in galibiyeti ile, 1 maç Frankfurt'un galibiyeti ile ve 1 maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Bayern Münih oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 beraberlik ve 4 galibiyet ile ayrıldı. Frankfurt oynadığı son 5 karşılaşmadan, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet ve 1 galibiyet ile ayrıldı. Bayern Münih kendi evinde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tercihim direkt 1. Listedeki 11. maçımız Lille ile Monaco arasında oynanacaktır. Lille kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 3 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 1 beraberlik ile ayrıldı.
Monaco deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 2 beraberlik ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Lille'in evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 2 maç Monaco'nun galibiyeti ile ve 3 maç Lille'in galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Lille oynadığı son 5 karşılaşmadan, 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Monaco oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 galibiyet ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Lille kendi evinde yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim 1-0 çifte şans. Listedeki 12. maçımız Lyon ile PSG arasında oynanacaktır. Lyon kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 3 galibiyet ve 2 beraberlik ile ayrıldı. PSG deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 5 galibiyet ile ayrıldı. Lyon'un evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 1 maç beraberlik ile ve 4 maç PSG'nin galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Lyon oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 beraberlik, 2 galibiyet ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. PSG oynadığı son 5 karşılaşmadan, 5 galibiyet ile ayrıldı. PSG ne yapar ne eder bu maçı alır. Benim bu maç için tercihim direkt 2. Listedeki 13. maçımız Aston Villa ile Real Chelsea arasında oynanacaktır. Aston Villa kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 3 galibiyet ve 2 beraberlik ile ayrıldı. Chelsea deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan, 1 beraberlik ve 4 mağlubiyet ile ayrıldı. Aston Villa'nın evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 3 maç Chelsea'nin galibiyeti ile, 1 maç beraberlik ile ve 1 maç Aston Villa'nın galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Aston Villa oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 2 beraberlik ile ayrıldı. Chelsea oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 galibiyet ve 3 mağlubiyet ile ayrıldı. Chelsea bu zorlu deplasmanda yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim 0-2 çifte şans. Listedeki 14. maçımız City ile Liverpool arasında oynanacaktır. City kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 4 galibiyet ve 1 mağlubiyet ile ayrıldı. Liverpool deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 2 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 1 beraberlik ile ayrıldı. City'nin evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 2 maç City'nin galibiyeti ile, 2 maç beraberlik ile ve 1 maç Liverpool'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. City oynadığı son 5 karşılaşmadan, 3 galibiyet ve 2 mağlubiyet ile ayrıldı. Liverpool oynadığı son 5 karşılaşmadan, 3 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 1 beraberlik ile ayrıldı.
Bence bu maç berabere bitmeyecektir. Benim bu maç için tercihim 1-2 çifte şans. Listedeki 15. maçımız Valencia ile Atletico Madrid arasında oynanacaktır. Valencia kendi evinde oynadığı son 5 karşılaşmadan 3 galibiyet ve 2 mağlubiyet ile ayrıldı. Atletico Madrid deplasmanda oynadığı son 5 karşılaşmadan 1 mağlubiyet, 3 galibiyet ve 1 beraberlik ile ayrıldı. Valencia'nın evinde oynanan son 5 karşılaşmada, 2 maç Atletico Madrid'in galibiyeti ile, 1 maç Valencia'nın ve 2 maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Valencia oynadığı son 5 karşılaşmadan, 2 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 1 beraberlik ile ayrıldı. Atletico Madrid oynadığı son 5 karşılaşmadan, 3 galibiyet ve 2 beraberlik ile ayrıldı. Atletico Madrid bu zorlu deplasmanda yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tercihim 0-2 çifte şans. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 1024 TL'lik kuponumuzu paylaştım. Umarım 15 bilen bizden olur. Aklınıza yatan maçları seçip oynamanızı tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın. Bol şans.